Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yılmaz. Bir önceki videomda F M yirmiyi nasıl bypass yapacağımızı göstermiştim. Birçok arkadaş bypass'ı yaptıktan sonra Windows güncellemesi ile bilgisayarını güncellemiş. Bu yüzden güncelleme yaptıktan sonra oyun açılmıyor. Şimdi oyunu sizlerle açmayı deneyeceğim ve oyun arka planda açılıyor ama yani ekrana gelmiyor. Buradan görev yöneticisine basacağım şimdi. Gördüğünüz gibi F M burada çalışıyor ama ekranda yok. Bunun çözümü şöyle. Daha önce size vermiş olduğum Steam E M U dosyasının içine giriyorsunuz. Setting kısmından setting'i şöyle ayarlıyorsunuz. Hemen size gösteriyorum. Kendi F M dosyanızın içindeki Steam, User Data ve kopyala, yapıştır ve kaydet diyoruz. Ardından tekrar F M dosyasının içine geliyoruz. Bu sefer kontrol etmemiz gereken, bunu Steam E M U'yu ka-, kontrol ettik zaten. Sonrasındaki Steam S T P, burada da yine aynı account I D olması lazım. Bunu yaptıktan sonra bunu da kaydediyoruz. Eğer farklıysa F M'e girmeye çalışıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi oyun sorunsuz bir şekilde açılıyor. Kanala abone olursanız sevinirim. Videoya da like atmayı unutmayın. Herkese iyi geceler.